Manisa'nın Turgutlu ilçesine bağlı Çaldağı'nda açılan maden ocağının bölgeye girmesiyle ağaç kıyımı yaşandı. 70'li yılların sonunda erozyonla mücadele kapsamında dikilen ağaçlar kesildi. Daha da tehlikelisi 15 yıl boyunca nikel zenginleştirmede kullanılacak 18 milyon ton sülfürik asit. Doğada 500 yıl boyunca etkisini sürdüren sülfürik asit dünyanın en verimli tarım alanlarından biri olan Gediz Ovası'nın da sonu olacak.
Turgutlu'nun doğasıyla göz kamaştıran Çaldağı'na nikel maden şirketi göz dikti, ağaçlar kesildi, köylüler isyan etti.
Bu bir katliam yani. Buradan yarın domates satılmayacak, üzüm satılmayacak, ot yenmeyecek. Bu ovadan yarın ot yenmeyecek.
İlk olarak Bosforus Nikel Madencilik adıyla gelen İngiliz şirketi, köylülerin tepkisi üzerine isim değişikliğine giderek önce Sardes, daha sonra da Çaldağ Nikel adını aldı. Şimdilik bölgede 80 bine yakın ağaç kesildi. Yaklaşık 2 milyona yakın ağacın daha kesileceği konuşuluyor. Çaldağ'da kurulacak olan nikel maden işletmelerinin çevreye vereceği en büyük zarar sülfürik asit olacak.
Toz kükürt yakılarak buradan sülfürik asit elde edilecek.
Tema Vakfı Turgutlu temsilcisi Ayla Yönet, bölgeyi bekleyen tehlikeye dikkat çekti.
15 ile 18 milyon ton üretileceği ve kullanılacağı söyleniyor. Bunun binde üçünü aldığımızda 54 bin ton yapar. Bu da çok ciddi bir rakam tarım alanı için ve bu ileride hepimizin bildiği asit yağmurları demek.
Açık havuzlara yer açmak için kesilen ağaçlar 70'li yılların sonunda erozyonla mücadele için dikilmişti.
Bölgenin toprak yapısı itibariyle çok kaygan granül şeklinde toprak yapısı.
Maden ocağına tepki gösteren sadece çevreciler değil. Kentteki diğer kuruluşlar da maden ocağına tepki gösterdi. Onlardan biri de Turgutlu Ticaret Borsası Başkanı Yılmaz Orcan.
Sadece Turgutlu'yu ilgilendiren bir sorun değil. Meteoroloji uzmanlarından aldığımız bilgiler ışığında 75 kilometre kare alanda birinci dereceli, 150 kilometre kare alanda ikinci derece olacak olan bir asit sisi tehditleri tehlikesi altında.
Oluşacak çevre kirliliği Gediz Ovası'nı da tehdit ediyor.
Dünyada üzüm üreten 42 ülke içerisinde üretimde ikinci sıradayız. Birinci sırada Kaliforniya, ikinci sırada ama ihracatta birinci sıradayız. Gediz'in üstü altından çok daha zengindir diyoruz. Ve bu değerlerimizi kaybetmeyelim. Bunu
Sülfürik asit fabrikası ve nikel zenginleştirmede kullanılacak su miktarı da büyük bir sorun oluşturuyor.
Sadece liç yığınlarında değil, kurulacak olan sülfürik asit fabrikasında da çok yoğun miktarda su kullanılacak. Saniyede 135 litre su kullanılacak. Eğer ki saniyede 135 litrelik suyu yer altından almaya kalkarlarsa bu işletme için bu ovanın bütün su dengesi bozulur.
Madenin oluşturacağı tehlikeleri öğrenen Turgutlu halkı Turçep Derneği çatısı altında toplandı.
Bu gerçekleri öğrendikten sonra Turgutlu'da halkımız harekete geçti. Turçep diye Turgutlu Çevre Platformu'nu kurduk. Biz buradan Yetkililere, siyasilere, bu karar vericilere vicdanlarına hitap ediyoruz. Vicdanlarını, yani gözlerini kapatıp vicdan muhasebesi yapsınlar. Biz çığlık atıyoruz burada. Gelin biraz bizi dinleyin.